La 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 la. La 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 la.
Merhaba bilim maceracıları. LikeADA Bilim Çocuğa hoş geldiniz. Ben Ada. Bugün size bir sihirli bir nesneden bahsedeceğim. Bazen en iyi arkadaşımız, bazen en büyük kurtarıcımız. Ama çok küçümseniyor. Değil mi bu? Tabii ki silgi. Düşünsenize yanlış bir şey yazıyorsunuz ve hop, silgi hemen devreye giriyor. Sanki hata hiç olmamış gibi. Ama peki eskiden insanlar nasıl düzeltiyordu yazdıklarını? Eskiden silgi yok muydu? Hadi gelin bu minik kahramanımızın nasıl icat edildiğini birlikte keşfedelim. Şimdi gözlerinizi kapatın ve çok eski zamanlara gittiğimizi hayal edin. Kalemler var, mürekkepler var. Ama silmek için hiçbir şey yok. Peki yanlış yapınca ne oluyor? İşte o zaman insanlar ekmek kırıntılarını kullanıyordu. Evet, yanlış duymadınız. O yumuşak ekmek içleri yanlış yazıları biraz da olsa temizleyebiliyordu. Ama tabii ki çok da iyi değildi. Bir de başka bir yöntem vardı. Bal mumu. O da yazıları biraz hafifletiyordu. Ama düşünsenize, defterinizin içinde ekmek kırıntıları ve bal mumu var. Aman ne karışık bir iş. Şimdi yıl 1770. Sahneye bir mucit giriyor. İsmi Joseph Priestley. Kendisi aslında bir bilim insanı ama bir gün keşfediyor ki kauçuk adı verilen bir madde yazıları silebiliyor. Ama kauçuğun adı o zamanlar India Rubber, yani Hindi silgisi olarak geçiyordu. Çünkü o dönemde Avrupa'ya Hindistan'da ve Güney Amerika'dan getiriliyordu. İşte bugünkü silginin ilk adımı atılmış oldu. Peki modern silgiler? Olay biraz daha zaman aldı. Çünkü kauçuk bazen kötü kokuyordu ve çok çabuk bozuluyordu. Daha sonra kimyacılar silgilere kükürt ekledi ve işte bugünkü uzun ömürlü silgiler ortaya çıktı. Silgi sadece yazı silmek için mi kullanıyoruz? Hayır. İşte silginin bazı gizli yetenekleri. Sanatçılar için harika bir araç. Kara kalemle çizim yapan sanatçılar silgiyi bir fırça gibi kullanır ve gölgelendirme yapar. Basit gibi küçük tozları toplar. Eğer masanızda kalem taşı ya da kırıntılar varsa silgiyle alabilirsiniz. Bazı silgiler kalemin ucuna takılır ve süper havalı görünür. Hatta kokulu silgiler bile var. İşte böyle arkadaşlar. Bugün minik ama süper kahramanın hikayesini öğrendik. Bir dahaki sefere yanlış yazı yazdığınızda silgilere teşekkür edin. Çünkü bir zamanlar insanlar ekmek kırıntılarıyla yazı silmeye çalışıyordu. Eğer bu bölümü beğendiyseniz likeada Bilim Çocuğu takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde yeni bir keşifle görüşmek üzere. Hoşçakalın.